Ha, sen tamam. Hadi görüşürüz, tamam. Hadi sağ ol.
<laughs> Aferin kızım.
Nasıl oynuyorlar görüyor musun?
Oyun değil aslında bu, koklama derdinde.
Çekiyorsun değil mi?
Benimki Vega koklamak istiyor.
Evet.
Kedi pek oralı değil.
Ne o? Kim o? Minnoş mu?
Aferin, çok mu var minnoş? Oğlan kızım bu, oğlan, oğlan kedi. Ha, aferin, aferin. Tamam, şiddet yok. <laughs> Ay çok iyi ya.
Harika ya. <laughs>
Otur Vega. Vega otur kızım. Oo, pati mi attı sana? Gel gel. Kedi gidiyor.
Gitmesin, o oynarlar. Oyuncağını buldu Vega.
<laughs> Kızım bulup bulabileceğin tek oğlan bu ha.
<laughs> Bunlar serbest.
<laughs> Evet. Vega. Vega.
Eğlencesini buldu Vega.
Ne güzel ya. Normalde kedilere tepki verirdi.
<laughs> Değil mi? Tam eğlenceyi buldu bunlar. Vega arkadaşı buldu.
Vallahi buldu gibi.
Bak bunlar da hiç zarar vermiyor ha.
Yalnız evet, kedi şey yapmadı henüz. Tırnaklarını çıkarıp.
Abi tırnakları kesiyor aslında yani.
Yoksa
<laughs>
<laughs> Sen Vega'yı kokla kedi. Vega gitme oraya. Gel.
Gel buraya gel. Gel buraya gel buraya.
Gel buraya gel. Buraya gel. Gel gel gel. Oo, çok soğuk. Geç. Nerede Vega? Minnoş. Vega nerede? Ha burada. Gel Vega gel. Nerede o? Nerede? Gel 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 gel. Vega. Vega. Nasıl? Yakışıklı olan değil mi Vega? He? Kısa. Ama boyu kısa. <laughs> Kaplan desenli bak. Üç kaplan gücünde bu kedi var ya bu kedi. <laughs> Gel lan buraya.
Benim senin minnoşum.
Üfürükten teyyare. Şuna bak, beli açılmış.
Selam söylen o yari. Aha.
O ne ya?
Dur kız.
Şunu alır mısın Osman?
<laughs>
Ne büzülüyor?